Işık yanıyor, yatmamışlar. Menekşe. Menekşe.
Şşş. Gel buraya Menekşe. İyisin değil mi? İstersen önce bana gidelim.
Ya zaten merak ediyorlardır. Daha geç olmadan gidelim. Bir şey belli etme, tamam mı? Hemen odana git, tamam mı?
Tamam.
Gülme. Gülme kızım. Sus ya.
Ne yapayım, çok şeker ya.
Hadi iyi geceler Mıstık.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Mıstık.
Çocuklar geldi.
Oh, çok şükür.
İyi vakitli geldiler.
Evet.
Selam.
Heh.
Hoş geldiniz yavrum.
Merhabalar, biz geldik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ne yaptınız?
Hiç, pinekledik öyle.
Yürü sen, yürü yürü.
Hı.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Neler yaptınız bakalım?
Halil beni çok güzel bir yere götürdü.
Acayip güzel bir yerde ha, acayipti.
İçti mi bu?
Yok canım, bir kadeh. Ortama ayak uydurmak için.
Anne, yüzüğüme bak.
Heh. Oo, çok güzelmiş.
<laughs> Evet, çok güzel.
Menekşe.
Hmm. <laughs> Ben yatıyorum. <laughs> Her şey için teşekkürler Halil.
İyi geceler.
İyi geceler. <laughs>
<clears throat>
Aa, Pardon.
Bir kadehle mi böyle oldu bu?
Ha valla. Onu da içmeyecekti de ben izin verdim. Yani benim yanımda diye içti. İçti böyle oldu.
Neyse ben de gideyim artık. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler oğlum, hadi hadi.
Halil!
Efendim.
Böyle şeyler ters bize. Bir daha olmasın.
Merak etmeyin. Olmaz. İyi geceler tekrar.
Güle güle yavrum, güle güle.
Güle güle.
Hey Allah. Ne olduk biz böyle?
Dırlanma. Şunun şurasında nikahlarına ne kaldı? Yarın işlemlere başlayacaklar işte. Menekşe?
Gel nineciğim.
Kız sen beni öldüreceksin mi? Hı hı. Sen kim içip sarhoş olmak kim? Ya kavga çıkarsaydı baban?
Hmm. Hı? Hı?
Hey Allah'ım.
İyi, yok bir şey.
Yok tabii.
Aç şu camı, aç da azıcık hava gelsin hadi.
Tamam tamam. <laughs>
Leyla!
Aman bu da. Geldim geldim.
İçkiden değil nine, vallahi mutluluktan oldu. <laughs>
Ver bakayım şu yüzüğü, ver. Oo, gerçekten çok güzelmiş.
Her şey çok güzeldi bugün. Hiç bitmesin istedim.
Daha güzel günleriniz olacak inşallah.
Nine,
Ninem.
bugün Halil'le ben
Hı?
ilk defa öpüştük.
<gasps> Hı? Bak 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 bak. Rahmetli beni ilk gördüğü gün öpmüştü. İlk görüşmemizde.
Hem de.
İlk gerdek gecesi görmüştük birbirimizi. Öyleydi o zamanlar.
Gel. Utanıyor musun? Utanma. Sen benim helalimsin. Ne oluyor?
Bırak.
Ne?
Bırak, istemiyorum.
Senin istemen demek.
Yapma, bırak dedim.
Ne demek bırak kız? Ne demek bırak? Şşş, nereye? Hop! Sen beni rezil mi edeceksin lan? Sessiz ol!
Allah'tan yıldızımız barıştı dedenle. Çok sevdik birbirimizi. Çok. Menekşe? Ne oldu kuzum?
Hiç. Yok, bir şey olmadı. Halil. <laughs> Benim için çalıyor. Ne güzel değil mi nine?
İyi geceler Menekşe.
İyi geceler Halil.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.